Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yavrularımı uçuruyorum da. Bunlar e, patlama adayları. Zaten şu sıka girdi. Sıktan çıkartıyorum. Sıktan çıktı gibi bir şey ya. Ondan sonra beyazımız var. Bir de kuyruksuz sabunimiz var. Bunların hepsi yavru. Bunlar da taklayı yeni çevirenler. Hepsini böyle grupça uçuruyorum. Bunlar önceden iniyor da bunlar ee, teke alma adaylarımız işte. Şöyle size de biraz izleteyim. Bayağıdır bir on on beş dakikadır uçuyorlar zaten. <clears throat> Şöyle biraz çekeyim dedim. Hedefe kuş koymuyorum arkadaşlar normalde. Bunlar da uçuyordu. Bunlar geldiğinde şimdi bunların inmesini bekliyorum. Mavimiz indi. Beyazımız da indi. Şöyle bakın. Normalde tek uçururum da arkadaşlar. Bu zaten teke düş, yani teke uçurmam lazım aslında. Ee, hep bunlarla beraber uçtuğu için ben bunu teke uçurayım ya. Artık teke alınma zamanı gelmiş. Kümesimizdekileri gösterelim. Burada iki tane yavrumuz var. Bir Arap, bir mavi. Alalardan gelmiyor bu. Yani annesi ala, babası dumanlı. Ondan sonra burada kanat beklediğimiz kuşlarımız var. Ee, bu da artık son ikide. O yüzden kanadını bekliyoruz. Uçurmuyorum yani. Sonra e, şunu kaçak olarak yakaladım. Vereceğim yani, benim kuşum değil. Bunlar da e, damızlık olarak aldım. Ama yumurtlamıyorlar. Öyle bir problemleri var. Ben de çıkardım burada. Erkeğe nefes vereceğim. Dişi de takılıyor işte böyle. Şurada da bir tane sıka girmiş kuşumuz vardı. Sıktan çıkaramadım.
Ee, bir de son üçte miydi? Son ikide miydi? Son üçte miydi? Neydi? Onu da kanadını bekliyorum. Bir gelsin. Tekrar kovalayacağım. Bu da bir yerden hediye geldi. Ee, kanatlarını çekmişler. Tüye, ağır tüye girmiş hayvan arkadaşlar. Şimdi yeni yeni toparlıyor kendini. İşte bizim Hümey burada. Bu kuşumuz da bir türlü toparlayamadı kendini. Yani sıkıntısı yok. Şöyle sıkıntısı yok. Kuş büyümüyor arkadaşlar. <laughs> Yani ne bileyim, tuhaf. Mesela şuradaki dumanlıyla kardeş demeyelim. Aynı anne babadan çıkmadı ama aynı dönemin kuşları. Onu mesela uçuruyorum. Taklayı çevirdi. Bunu daha uçuramıyorum bile, o derece yani. Öyle, bunları şimdi yerine koyacağım. Bir de şu, şu, şurada kuşlarımız var. Evet arkadaşlar, posta kuşlarımız var burada. Posta da uçuracağım artık. Sırf e, zevk olsun diye şey yapacağım. Size daha önce bahsetmiştim. Aşağıda da bir takım postamız var. Ben bunları e, uzaklardan salacağım arkadaşlar. Böyle kalkıp da posta videosu nasıl, yani nasıl anlatayım? Postaların burada uçum videosunu falan çekmeyeceğim. Uzaktan atacağım, öyle videolar çekmeye çalışacağım. Şöyle göstereyim. Bunlar daha yavru. Bunları alıştıracağım. Aşağıda da işte ee, orijinal yarış postası var. Onun da yavrusunu alıp onu da uçuracağım. Bakalım ne yapacaklar bize. Yavrular çok minyon tipli arkadaşlar ya. Ama güzeller. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse, ben bu kuşları yerine koyayım. Videomuz bugün kısa olsun. Hazır kuşum vardı elimde. Onları hep verdim. Suyumuz da az kalmış. Hazır kuşum vardı. Onları hep çıkardım. Ee, birkaç tane de böyle işte kanadını bekleyenler var. Şu olsun. Nerede? Şu olsun. Bunlar kanat bekliyor. Şu dumanlı kanat bekliyor. Zaten bir üç tane dört tane mi ne? Ee, bir tanesi zaten yani teke alınmaya gelmiş. Onu artık teke kovalarım. <clears throat> Diğerleri de yakındır teke düşmeye. Öyle. Bu videomuz da böyle olsun. Ee, abone olup like atarsanız sevinirim. Herkese sağlıklı hobiler.